Evet arkadaşlar, köye geldik ve Amine şimdi traktöre bindi. Ah.
Baba buraya gel şimdi.
Amine. <laughs> Amine. Köpek var orada.
Köpek niye bana havlıyor?
Esila korkma Esila. Korkmayın kızlar. Ben sizi koruyacağım. Köpekten mi korktunuz? Kızlar köpekten mi korktunuz? Amine sür hadi sür. Sür traktörü. Esila sen de sür. Hadi beraber sür. Korktun mu sen oradan? Burada bir tane köpek var. Köpeğin adı Karabaş. Ben bile korkuyorum köpekten.
Korna ne sanıyorsun?
Fazla yaklaşamam ben buna.
Korna bozuldu mu?
Çok korkuyorum.
Kasım emmi. Korna bozuldu mu? Niye bozdu?
Kızlar. Oo.
E, niye?
Traktörünüz de güzelmiş kızlar. Amine sür bakayım nasıl sürüyorsun sen? Esila sen de sür hadi. Beraber sür.
Baba, baba ne olmuyor doktor bu?
Olmuyor mu o traktör?
Yok, baba.
Gitmiyor mu kızım o traktör?
Yok.
Köy yeri mis gibi köy havası.
Kasım emmi ne yapıyor?
Amine. Hadi gidelim mi? Hadi bununla, bununla gidelim mi?
Gizli bölge bak.
Bu arabayla gidelim mi? Traktörle. Traktörle gidelim mi kızım? Evet şimdi ben size
Burası bir iki kişi biniyor. Bir bir kişi biniyor.
şimdi inek göstereceğim.
Al sana bir.
Burada bir sürü inek var. İnek yeni yavru yapmış. Şimdi o ineği göstereceğim size. Evet köy yeri. Ay çok küçük ya. Daha yeni doğum yapmış bu. Bakın bakın arkadaşlar. Çok tatlı. Buradan geçelim şimdi. Ay. Buradan geçelim şimdi. Oo, orada da kocaman var bir tane inek. Merhaba. Ay. Merhaba. Merhaba. Bir. İki. Oo, oralarda da varmış. Sen çok tatlısın ama ya. Çok tatlısın sen ama. Bakalım şimdi Amine'nin yanına gidelim. Amine de traktöre biniyor. Buradan inelim inelim. Amine'nin yanına gideyim ben şimdi. Amine. Amine indin mi sen oradan? Kaçtı benden Amine.
Benim vazifeyi
Amine.
dört kişi çalışıyoruz ya biz. Şimdi üç kişi yapıyorlar.
Bu Karabaş da orada.
Hallediyoruz.
Amine.
Güzel.
Oraya bindir babası onu.
Onunla da bir iş olsun, ben üç kişi halledeyim.
Babası. Babası traktöre bindirecek misin onu?
Hemen bu sefer demedim köye gideceğim diye.